Evet, Kasım'da kırk dört bin atama bekleyen e, öğretmenlerin programı Burada Laf Çok başladı. Devam ediyor.
Bravo.
<laughs> e, Sibel Tüzün sizinle devam edeceğiz. Bir dönem saçlar sıfırdı. Hatırlıyorum ben o dönemi.
Evet.
E, şimdi artık yapmıyorsun değil mi öyle şeyler?
Ee, o dönemden önce ben saçlarımı rasta yaptırmıştım. Bu rasta o hani bal mumuyla yapılan böyle çok fazla yıkanmayan tiftik tiftik olan saç.
Ha, onu da yaptın yani. Yıkanmayan, kokan altı ay sonra falan.
O. Yok, saç kendi kendini temizliyor. Bir de onun özel şampuanları var. Yani normal standart şeylerle yıkamıyorsun filan. O böyle güzel kabarık tuhaf duran bir saç. Fakat o saçı yaptıktan sonra saçına elveda demen gerekiyor. Çünkü saç dipleri artık o şeyi taşıyamıyor ağırlığı ve inceliyorlar tam teknik olarak.
Hmm.
Dolayısıyla ya çok kısa kesmem gerekiyordu ya da kazımam gerekiyordu. Ben de kazıdım.
Araya bir flört koysaydın, adamı yollasaydın, ondan sonra kazısaydın. Ya depresif durum falan falan diye. Şimdi mesela hani altı buçuk yaşında Allah bağışlasın bir bebeğimiz var. Bizim için hep bebek. Anne babalar için büyümüyorlar bir türlü.
Evet, evet.
Ee, mesela onda böyle marjinal değişikliklere gitmiyorsun değil mi? Hani korkar morkar diye de eski fotoğraflarını. Bak ben böyleydim, şimdi bu hale geldim diye.
Yo biliyor, benim saçlarım bir ara senin babanın saçları gibiydi diyorum mesela.
Ha öyle mi?
Tabii. O da çok eğleniyor o durumla yani.
E, güzelmiş. Peki. Burun estetik mi?
<laughs>
<laughs>
Şimdi arada da hemen Twitter'a baktık da çaylarımızı içerken.
Hain sosyal medya.
Ya evet, çok acayipsiniz. Şimdi burnum estetik değil de zaten estetik de olsa şimdi göz var izan var yani. Bu, hani estetik olarak da bu burnu yaptırmazdım yani arkadaşlar.
Vallahi ben de dedim yani senle beni karıştırdılar. Ee, lütfen sen benim masaya otur.
Baya benziyor aslında burunlarımız yani.
<laughs> Evet ya.
Benim hani yandan biraz şey var, ne o? O yok ya, pudrayla yani koyu renk sürüyorlar hani hafif öyle makyaj hileleri vardır ya biraz hani ince gözüksün diye ama normalde bayağı neredeyse Michael Jackson'ın eski burnu gibi falan bir burnum var yani.
Kemer. Hmm. İnceltme şeyi.
Büyük bir burnum var.
Estağfurullah. Benimkisi doğuştan böyle yani.
Benimki de doğuştan.
Yapıştırmışlar öyle kaldı. Gayet güzel. Ama doğuştan olmayanlar var. Bıyık mesela.
Ha.
Bıyık abicim. Yani hakikaten bıyık.
Alışamadım hala.
Alışamadın.
Ama e,
Üstelik yani Ayhan Işık modeliyle başladın ki sıkı bir modeldir yani.
evet, tam olarak Ayhan Işık modeli de değilmiş.
Biraz daha inceltirsen olacakmış. Evet o onu kaç şeyle.
E, alttan daha çok oyuk Ayhan Işık.
Bu tam tam o kimin modeli bu?
Ya bu o dönemin bıyığı, bıyığıymış. Hatta geçenlerde bir programda daha anlatmıştım. Şey, e, bir berbere gitmiştim ben Göztepe'de. Eski Osmanlı'dan kalma böyle ailece işte dördüncü kuşak falan bir berber amca, Hüseyin amca. O dedi ki çok, e, delikanlı dedi, çok ilginç bir bıyık bırakmışsın dedi. Neden dedim? Bu bıyık sadece bin dokuz yüz kırk ile elli arası var. Sonra yok dedi. Öncesi de yok dedi.
Haydi.
Vay be.
E, dedim ben e, beni Ayhan Işık'a benzetiyorlar. Clark Gable'a benzetiyorlar falan dedim. İşte yeni bir diziye başladık dedim, Bir Günah gibi. On, onu, o yüzden bıraktık falan.
Yok dedi, yani Ayhan Işık'ın altı oyuktur dedi. Clark Gable'ın daha farklıdır dedi. Bu dedi tam o dönemde olmuştur. O on yıl kullanıldı dedi.
Baba bildiğin galerici çıkmış, bıyık galerisi. Ya o modellerde o yoktu.
Evet, enteresan. Ama çok ilginç bir dükkandı.
<laughs>
Yani böyle şey, e, eski Osmanlı fotoğrafı böyle gidiyor kendisinin resmi, babası, dedesi böyle.
Peki sen mi tıraş ediyorsun?
Yok hayır.
Ya çünkü orada ciddi bir şey var yani abi.
Tabii tabii onu aynen.
Bildiğin geometride anlamak zorundasın yani. Ama alışamadın galiba. Kesilecek mi dönem içerisinde?
Yok hayır. Böyle gidecek.
Abi on sene gider yani böyle. Hayırlısı, hayırlısı olsun.
İnşallah. <laughs>
Peki e, umutsuz ev kadınlarına gelmek istiyorum. Mesela sen e, Emel kadar e, cesur musun?
Değilim.
Niye?
Hayır.
Ama çok güzel oynuyorsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok inandık biz sana. Hatta aramızda Emel, Emel diye bağıranlar oldu yani.
<laughs> Teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, ya şöyle e, röportajlardan birinde şunu söylemiştim. Yani benim uzaktan akrabam olmaz yani hakikaten e, ben kendini o kadar net ortaya koyabilen bir dişi değilim. E, daha çok e, bir ne bileyim karşı cinsle ilgili bir kafamı kurcalayan bir durum olduğu zaman daha içine dönen, daha sarsaklaşan bir tipim aslında.
Estağfurullah. Eve gidip kapıyı kapatıyorsun yani. Gözükmüyorsun ortalıkta. Hı hı.
Ee, ama işte oyunculuğun da keyfi burada zaten. Yani e, bu kadar sivri şeyleri oynamak, e, kendine ters, zıt şeyleri oynamak daha da keyif verici. Valla ben de inandım Emel'e. Oynarken de çok keyif alıyorum.
Sen baya...
Yani sürekli Allah'ım ne kadar e, iyi yaptım bu işi kabul etmekle, ne kadar iyi yaptım diyorum <laughs> kendi kendime.
Hı hı. Yani biz de hiç, hiç itiraz etmiyoruz.
<laughs> Sorun yok.
Ama bu hani kendinle uğraşma ve kendini deneme, sınırlarını deneme meselesi şeyden beri var değil mi? Haziran gezisinden beri var.
Yani evet benim...
Orada da Lale vardı galiba bir tane.
Ee, evet e, ama onun değişik bir durumu vardı.
Hı.
O üniversiteli bir kızdı, e, ayağı işte e, çok yere basan, ailesi olmayan, parasını kendi kazanmak zorunda olan, bir yandan eskortluk yapan, hani hem öğrenci hem geceleri eskortluk yapan, yani değişik bir kızdı o, cinayet falan işledi.
Neydi onun değişik durumu?
E, daha derinlikli, daha değişik bir karakterdi.
Hı hı.
Yani buradaki e, kadın diyeyim, bu daha çünkü kadınlığı çok ön planda bir tip, içinde yaşatıyor bu insanı. Yani geceleri çıkıp bir rol giyip eskortluk yapmıyor. Bu onun içinde var yani. İçinde barındırıyor ve evet frapan, e, ne derler, femme fatale.
Bildiğin frapan yani. Hı hı.
<laughs> Ve hani erkeklere çok e, özgüvenle yaklaşan bir kadın yani.
Ha bizim izleyici kitlesinin fena bir huyu vardır ya, içselleştirir rolü. Yani hani Lale'yi bilmiyorum içselleştirdi mi ama hani buysa yandın yani.
Evet. Evet evet. Kasımpaşa'da falan sarılanlar oluyordu bana.
<laughs> Hadi canım.
<laughs> Öyle şeyler, yemin ediyorum.
Ay.
Evet evet ya da böyle ne bileyim e, Nevizade'de falan e, alkollü bir ortamda bulunduğumuz zamanlarda böyle akşam gelip hani abla işte çok seviyoruz seni <laughs> diyen böyle bir takım e, <laughs> evet bir takım ablalarımız oluyordu yani, ben de eğleniyordum.
Çok delikanlı kızsın. Boş ver, tek başınasın ama ayaktasın. Şimdi gelirlerse püskürt hepsini yani niye geldikleri çok belli olacak. Çünkü o yüzden Nevizade'ye takılmayalım.
Peki.
Peki e, neye itiraz ederdi ailen? Yani oyuncu olmasaydın, mesela ben ziraat mühendisi olmak istiyorum ya da atanamayan bir öğretmen olmak istiyorum deseydin itiraz ederler miydi?
Hayır etmezlerdi gerçekten, öyle bir aile. Yani e, şaka yapmıyorum ya da mübalağa etmiyorum her konuda arkamda duruyorlardı diye. Belki tavs- tavsiyede bulunurlardı. Fikirlerini tabii ki her zaman beyan ederler ama e, sen mutlu musun? Mutluyum. O zaman tamam. Hep bu yaşandı. Yani gerçekten bundan emin misin?
Hı.
Eminim. Tamam o zaman. Hep bunu yaşadık. O yüzden e, onların fikirleri benim için tabii ki çok önemli. E, çok modern bir aile olduğunu söyleyebilirim. Çok memnunum yani.
Peki modern aile, şimdi bir dönem dizisinde bir günah gibiye gelelim.
Bu manada. Hı hı, gelelim.
Dönem dizisinde oynuyorsun ve e, ailede bir şekilde o dönemi yaşadı herhalde. Yani sonuçta siz Türkiye'ye şeyden konmadınız. E, bilgisini sorduğun ya da bilgisine danıştığın birileri var mı şey için?
Tabii.
O dönem için.
Olmaz olur mu? Benim anneannem, babaannem hala sağlar. Allah uzun ömür versin.
Ellerinden öperim. Uzun ömürler dileriz.
Aynen, çok güzel. Onlarla konuşuyorum tabii zaman zaman. Ee, benim annemin anneannesi e, her gün bayram çocuğu gibi kendi çocuklarını giydirir. Kendi de bayrammış gibi e, giyinir ve öyle ev işlerini yaparmış. Yani bence her şeyden önce o dönemki saygı en ön planda.
Hı hı.
Birbirine ve kendine olan saygı ve kibarlık. Her şeyin fazlası zarar kısmına gelirsek bu kibarlığın verdiği zararlar da var. İşte verdiğin sözden geri dönememe, adım attığın adımı geri alamama gibi. Ee, tabii onlardan dinlediğim hikayeler var, büyük açlıklar var. Ee, altmışlara doğru gel- gelindiği zaman karneli dönemler var.
Gerginlikler var. Hı hı hı. Hı hı.
Ee, yani onlardan çok beslendim.
Her şeye hazırlanıyorsun yani sonuç itibariyle. Önünde bir on sene var ve e, o şeylere de hazır olmak lazım. Tabii. Peki hiçbiriniz benzersiz değilsiniz. Bizim çocuklar, Aslimat kardeşim, e, bütün gün dünyadaki benzerlerinizi aradı. Dünyada ve Türkiye'de bulduk. Her birinize birer tane benzer bulduk. Bakalım kim kime benziyor. Geliyor hepsi. Evet, benzerlerden Sibel Tüzün. Ah, Sinem Kobal. Evet, bu çocuk büyüyecek ve büyüyünce Sibel Tüzün olacak diyoruz. Olsun mu?
O fotoğrafta evet bayağı.
Fotoğrafı doğru yakalamışsın en azından. Teşekkür ediyorum. Çünkü bizim çocuk nevazil oldu. İdrak yolları da tıkandı. Ee, nevazil olunca. Oldu. İlk kez yakın bir şey yakaladı. Evet, devam edelim. E, bunu ilk biz söylemedik herhalde.
Ya güzel.
Bu çok söyleniyor.
Evet, bu bu çok konuşuluyor.
Ee,
Ben de çok mail alıyorum bu konuda.
abi bayağı bildiğim benziyorsunuz ya.
Çok benziyormuş.
Hakikaten ha.
Fena ya. Ama yani sen daha yakışıklısın. Bunu demek
Evet, senin
Teşekkür ederim.
zorundayız.
kaşlar falan daha güzel yani.
Bunu demek zor. Evet ya, hatlar güzel,
Peki. <laughs>
Hatlar güzel.
bizimkinin bıyığı güzel şimdi. Sakalı makalı bak, çene çukuru güzel duruyor.
Şey yapmışlar, Gerard Butler'ın fanları e, bütün dünyada böyle en çok benzeyen aktör kimdir diye onlar onlar araştırmış öyle bir şey ve onun kendi sitesinde benim sitemi bağlamışlar işte bir şekilde.
Çok güzel. Burak Hakkı, Muğlalı.
Böyle bir <laughs> Muğlalı değilim.
Çok benziyor. <laughs>
<laughs>
İstanbul doğumlu, Muğlalı değil, Wikipedia'ya de söyleyelim.
İstanbul'da.
Orayı ama zaman zaman kendin güncelleyebilirsin, düzeltebilirsin. Oradaki, ha, oraya girip düzeltebiliyorsun.
Wikipedia. Ee, öyle mi?
Yani İstanbul diye koyabilirsin.
Peki.
Aklında bulunsun. Evet, sıradakine geçelim.
Evet, Özge Özder, Lao Remini derken tam olarak <laughs> Le, Leo ha ha kimdir? Bulamadık ya, işte bir vesikalık bulduk. <laughs> Ama İspanya'da bir vesikalık bulduk. Lao'muş kızın adı. Büyüyünce sen olmak. Yok, o da oranın umutsuz ev kadınlarında oynuyormuş. Çok teşekkür ederim ama benziyorlar ya. En azından saçlar baksana. Aynı kuaförden çıkmış gibi.
Evet, fotoğraflar, fotoğraflar benzemiş en azından.
Şimdilik. Teşekkür ederim. Bugün oldu. Bugün oldu. Bravo. Evet, gelelim. Özge Borak. Salma Hayek. Hmm.
Acaba?
Benziyor bence fotoğrafta.
Öyle mi?
Ne dersiniz?
Bence benziyor.
Fotoğraflar tutuyor ama
Çok değil, yok. Çenesi falan Salma Hayek'in çok farklı. Özge daha karakterli bir yüzü var.
Tabii.
Teşekkür ederim. Beni, beni kime benzetiyorlar normalde söyleyeyim mi?
Daha net, evet. Evet. Tam olarak
Julia Roberts'a çok benzetiyorlar.
Julia Roberts sanki, evet.
Evet.
Çok benzetiyorlar.
güzelmiş ya.
Yani çok benzetiyorlar.
Hakikaten ben de benzemek isterdim.
Benim de böyle <laughs> büyük bir ağzım olduğu için olabilir mi acaba?
Özellikle Notting Hill'deki halim. Bak gülebiliyor musun? Öyle gülsene. <laughs> Evet ya. <laughs> Doğru. Evet, şu anda benziyor. <laughs> Gerçek. Çek onları, çek Julia'ya koy oraya. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Ee, ben benzersizim hala.
Senin var mıymış?
<laughs> Ya fena. Benim benzerlerimi çıkarttılar bir gün utancımdan. Ee, <laughs> yerin dibine giriyorum.